Evet arkadaşlar merhaba. Ağustos ayındayız. Daha önce av yaptığım bir meraya geldim. Burada av yapacağım. Buradan daha önce güzel levrekler almıştım. Ağustos 2023 tabii ki. Yıl olarak da söyleyeyim, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Çok uzun zamandır av yapma şansı bulamıyorum. İnşallah bugün güzel bir şeyler denk gelir. Sizlerle paylaşma şansı bulurum. Bana rastgele, size keyifli seyirler. Kendi sahtelerimle avlanacağım. Hemen Kai K1 ile başlıyorum. Trafiğin yoğun olduğu zamanlar. Ama gene de şansımı denemek istiyorum. Hop, aldım arkadaşlar. Bir tane. Evet. Kai K1 rengiyle, kendi rengimle, kendi karidesimle bir tane yakaladım. Hoppa. Şöyle küçük bir balık. Tabii ki hemen suya iade ediyoruz. Geleceğe bir umut bırakıyoruz. Şöyle göstereyim. Kai Mr. Shrimp K1. Bakalım başka var mı? Aynı bölgeye atalım. Kamış XT Plus arkadaşlar. 2.45 3.15 atarlı. Bassterra XT Plus kullanıyorum. Miravel C2000. Hop, bir tane daha aldım. Çok güzel, gel bakalım. Bu biraz daha boyluca. Güzel bir balık. Hoppa, şöyle bir çekelim. Çok tatlı, çok tatlı. Bakar mısınız? Yine K1 iş başında. Kai Mr. Shrimp K1 arkadaşlar.
Burada hemen suya iade. Oo, elimi kesti. Kerata elimi kesti. Çok fena halde. Elimi kesti. Şöyle göstereyim. Dur oğlum. Dur. Dur. Dur bakalım. Evet. Hemen atıyoruz arkadaşlar. Hop. Aldım arkadaşlar çok uzaktan. Küçük bir levrekçik. Yavaş yavaş çekelim ki kendisine bir şey olmasın. Evet. Kai Mr. Shrimp K1. İş başında. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü avımı burada sona erdiriyorum. Birkaç atış sonrasında avı sonlandıracağım. Bu kısa süren, kısa metraj bir avdı. Yaklaşık bir saat kadar av yaptım. Şimdi eve doğru yola çıkacağım. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle ve balıkla kalın. Lütfen abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ederim.